Herkese merhaba, ben Miraç. Bugün sizlerle sonra gelmişim üzerinde birlikte Görkem var, hoş geldiniz arkadaşlar.
Hoş bulduk.
Direkt ortaya gidelim.
<laughs> Ortaya gidelim.
Taş kılıç.
Gel.
Taş kılıcım var. Hemen
Görkem bizim rotaya gidelim çabuk.
Ya.
boost at bana Aybayçu.
Ay bayçu.
Ay Bayçu.
Ay bayçu.
Ay!
Abi bir, bir kişiye bile vuramadım. mister Bruce'ye vuracağım. missus Bruce'ymiş lan.
<laughs>
Kıza hem erkek derim.
Beyler annem de buraya gelmiş, diyor ki sen nasıl konuşuyorsun öyle. <laughs> Şöyle direkt gidelim.
Reis.
<laughs> Öleceksin sen.
Kanka mister Öyle. Lan sen sıkıştırdım kanka. Sıç ağzını.
Beyler adam ek. Tamam aldım.
Ya peki peki.
Helal.
Oğlum videoda görürsünüz.
Helal.
Sağ olasın.
Siz double'a ikiniz çıkın, ben tek tiyurtumu alacağım. <laughs> Ya oğlum adam <laughs> ya.
Başardım lan ölmeyi.
İyi, oradan Iron Chestplate falan çıkar.
Şunlar siz misiniz?
Miraç'ta Iron Chestplate falan var.
Aynen. Nereye gidiyorsunuz lan siz?
Oğlum.
Oğlum nereye gidiyorsunuz?
Tamam hadi kardeşliği ilan et.
T P alacağız.
<laughs> Za.
Aa!
<laughs>
<laughs>
Öldürürüm ki.
Kılıcım var.
Hadi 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 çabuk beyler. Oha daha bir sürü kişi var.
Aa, öldüm. Ya Görkem vallahi konuşmam. Videomda yapmam ben seni ama.
<laughs> Ya ben videoda değilim ki.
Ben videodayım kanka.
Lan oradan açtı.
<laughs> Gel sana taş kılıç atacağım kanka. <laughs> Gel taş kılıç atayım da.
Ya konuşma benimle ya.
Al.
Ya sus ya. Üç kalbim var. Yemek at daha iyi.
<laughs> Beyler siz vinci aldınız mı?
Yemek at yemek.
Attım ya.
Lan bir elmayla doyar.
<laughs> Al.
Beyler şunu alın.
Al.
Size çok güzel şeyler getirdim.
Çabuk bana at, çabuk at.
Vince çıkan var mı? Vince çıkan. İki tane chestplate attım demir.
Biz çıktık oğlum, at. Al al.
İki tane at zaten ya. Üf.
Oğlum neyin kavgası lan bu?
<laughs>
Benim benim setim seninkiden iyi.
Benim.
İyi.
Aha İfal ikimiz iki de aynı.
<laughs> Adam geliyor,
Hayır.
Yok lan seninki daha iyi.
dikkat edin ha. İtin ahu.
Nerede hani?
Şu sollarda bir
Neredesin?
Adama bakarım, adam mı?
yerdeydi.
Aybayçu nerede? Aybayçu nereden çıktı lan? Miraç nerede?
Deri set gel.
Mal biz onu aldık aldık.
Gel deri set.
Gerizekalı aldık diyoruz.
Burada deri set var.
Aldınız mı burayı?
Deri set var gel.
Oğlum bura.
Gel.
Neredesin?
Siz ne ara burayı aldınız da?
Şu yan binadayım park.
Geliyorum geliyorum.
Görkem arkandayım.
Lan biz çıkıyoruz ya.
Oğlum adam.
Dehşet arkaladı beni.
Ya Deget izliyorum şu an F üç A'dan.
Hacker. Öldür.
Geldim.
Kule çarpsın ölüyor.
Melih kaç Melih.
Hacker.
Helal.
<laughs>
<laughs> Bizim bir taktiğimiz var oğlum, sen korkma.
Miraç, Spam P Miraç.
Ya
Ha.
Biz Spam P P'de arkaya doğru gidiyoruz ya.
hacker.
Arkaya bir yere giriyoruz ya.
Evet kanka.
Orası ikimizin
Ya ben
Melih bir dur.
yeri.
<laughs>
Oraya ikimizin yeri mi? E, Aybayçı ile senin yerin mi?
Sen de benim kanka.
İlk haberçiyle bir Miraç'la biz bulduk lan. Yalan söyleme.
İlk sen değil oğlum.
Beraber gittik. Çak dedik. Niye yalan atıyorsun?
Mal siz. Lan siz tanışmadan önce.
Niye yalan atıyorsun?
<laughs>
<laughs> Hadi hadi.
Yavrum.
Melih çıldırdı evet.
Yemek ver yemek.
Hayır.
Bende de yok vallahi.
Kanka öleceğim, yemek ver.
Bana ne?
Lan elinde yemek mi geziyorsun?
<laughs>
Şunda da patates var, domuz eti diyor. Lan yemin ederim hacker canımı acayip azalttı.
Hacker değil ne?
Gerçi yedi kalbim
Oğlum anladık. Tamam.
Bir vurdum öldü adam.
Yemin etsene. Enayi ben vurmadım mı adama? Geri zekalı onlar öldü.
Lan burayı siz almadınız değil mi?
City'ye.
Mal oraya da aldık biz, bu hala oraya çıkıyor geri.
Siz burayı aldınız mı?
Tabii ki de.
Ben yine de bakacağım.
Evet aldık. Mal almadık ya, geri zekalı niye? Vurma vallahi canım dolmuyor. Amına koydum senin ha. Yeter lan.
Oğlum ya de git ya.
Ha ölürsün işte. Siktir git lan. Mal vura vura canım bitti amına koyayım. Ha. Kafalığı da takayım içimde kalmasın.
Öldü mü Görkem?
Bir de evet öldü. Delikten gitti.
<laughs>
Ben bir şey ben öldürmedim ha. Ben bir şey görmedim ben. Ben böyle bir şey görmedim, adam gitti.
Demirim var mı? Demirim var mı demir?
Yok kardeşim, canım kardeşim.
Demir, diamond. Diamond.
Yok kardeşim.
Hadi gidelim gel.
Yok yok.
Gel.
Tamam kardeşim.
Aa yay buldum.
Chest açalım mı kardeşim?
Al kanka sana yay attım.
Benim var kardeşim canım, benim düşündüğü, benim düşündüğün için sağ ol.
Önemli değil kardeşim. Gel ortaya gidelim gel.
Görkem. Şimdi ikili team boklu team buldum. Gel. Keselim hadi.
Görkem orada mısın? Görkem.
Kardeşim daha çabuk başlayacak. Görkem sayesinde.
Görkem konuşamaz.
Değil mi kardeşim? Neredesin? Hadi.
Buradayım. Çabuk hadi gel.
Tamam. Ay mucuk mucuk yapalım.
Hadi gel.
Kardeşim benim.
Görkem bu korkusundan çıktı.
Ay ay.
Nerede adamlar?
Lan niye korksun amına, öldürdüm. Aha. Ya siz kime diss attınız? Başınıza bir ya. Ağzıma sıçtılar Miraç. Şunun amına koydum.
Ben buradayım buradayım ben de buradayım Melih. Melih bir vursan öldü şu.
Öldüm ben.
Tamam Melih kaç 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 kanka, ona bir vursan ölecek.
Ona bir tane Katniss yap, tamam öldü o. Öldü o.
Tamam. Çek!
Lan be. Arkadan da galiba ok atıyor. Kanka sen bir tane ok atayım, bu satmış olayım.
Bırak bırak ben.
Oğlum ya.
Sakın ölürüm.
Tamam kanka.
Çek!
Adam nerede görem? Aa şuraya gitti. Kanka çabuk çabuk çabuk. Hızlı kanka. Video çıktı, hadi hadi.
Diğer teki var ya.
Kanka öne çık çabuk.
İki.
Hadi lan.
İki.
Artık atamazsın Katniss bence.
Ya ben, ben Katniss atmak istiyorum.
Tamam öldü öldü.
Öldürdün mü?
Adam hacker'da ölüyordum az kalsın. Hacker dedim de biraz makro bastı. Gel şöyle gelsin.
Aynen diğer arkadaş da öyle. Iron kılıçla basıyor.
Şöyle.
Al şunu.
Aa diamond'ım var. Stick atsana. Varmış bende. Gel çabuk gidelim çabuk.
Al kardeşim.
Varmış ya. Ok malzemesi atsan yeter kanka.
Tamam kardeşim. Tüyle stick atarım kardeşim.
Oo üç tane diamond'ım oldu.
Helal kardeşim. Neredesin kardeşim?
Ortaya gidiyorum kardeşim. <laughs> Yeter kardeşim.
Diğer adam burada. Diğer adam burada. Ka kanka diğer adam orada.
Göremedim kanka, çabuk dışarı çık. Dışarı çık, seni göremiyorum.
Tamam. Tamam ben ortaya geliyorum.
Tamam.
O şeyde camın ya oralarda.
Ölmeyesin ha, dikkat et. Kanka.
Tamam kardeşim ölmem senin için.
Gördüm gördüm, dur dur dur. Arkandayım dur.
Beni kovalamıyor. Beni kovalamıyor orada sadece.
Kanka nerede bu adam? <laughs> Korkmadı ya. Ok malzemesi at üstüme.
Bak adam şeye inşaata
Demirim varsa sen demir kılıç yapayım.
tüyle stick var.
Ok malzemesi at.
Yok kardeşim.
Ok var mı kanka?
Yok kardeşim attım.
Nerede lan?
sekiz tane var kardeşim, adam buraya doğru geliyor.
Ha.
Geldi.
Gel. Şu basına sıçayım senin ya.
Okumu da alayım da. Basma mı?
Sana vurdum la bir tane.
Ay çıktı çocuğa. Sıkı gene vurdu. Mal çimi yakmaya çalışan orospu.
Vuramadım lan. Sen beni mi yakacaksın lan? Tamam öldü öldü. Tamam cici. Al sen demir kılıç kanka al.
Bak benim ustum sayesinde.
Ben sana demir kılıç attım.
Bak kardeşim gördün mü? Gitme Görkem sayesinde daha çabuk başladı deathmatch.
<laughs> Aynen aynen. Ok malzemesi alsana kardeşim.
Diğer adamın durumu full leather set adam.
Tamam.
Ben de yok ki hiç bu.
Ok malzemesi alsana kardeşim.
Al burada stick var. Stick var bir tek.
Kanka bana sadece o mu var? Dur.
Evet.
Şimdi.
Tüy attıydım ben sana zaten.
Görkem adam nerede Görkem?
Görkem.
Bekle.
Görkem evet yine gitti.
Şurada kanka. Kanka tam burada ama yerin dibinde gözüküyor.
Nasıl yani?
Leather set kanka, full leather set. Full leather set.
Gidelim mi?
Şu bu gerek yok oğlum, on beş saniye var.
O zaman ben şunları atayım kanka.
Atma onları, ben bana lazım.
Öldüreceğim seni oltayla. <laughs> Şunu yiyeyim kanka.
Adama ilk ben de alayım, tamam mı?
Kanka zaten ölecek.
Adama ben de alıyorum ama
Lan demir set adam. Tamam ben bir yok değdireyim buna yeter.
leather gözüktü bende. İlk ben de alıyorum. Ama sen iki kere tutturdum. Gidiyorum ben de almaya. Bir, bir kere daha tutturdum.
Kanka ben ee, sıçtım.
Pro. Amına koydum.
Vurdum. Cici. Gel.
Aa! Aa!
Gel buraya. <laughs> O nasıl bağırıyorsun lan?
Sana öleceksen aa!
Cici be.
Sana
<laughs> Evet kapat. <laughs> Neyse arkadaşlar güzel bir video oldu.
ha!
<laughs>
Ha. Delirdim amına koyayım.
Videomuza like... Kanka sus bir konuşayım. <laughs> Videomuza like ve yorum atmayı unutmayın arkadaşlar. Hepinizi çok seviyorum. Hoşça kalın.
Beyler.
Bay bay.